Cool. Ve malım. Neyse. Ben niye böyle bir video çekiyorum? Çekmiyorum. Tamam. Bugün takılarımı gösteriyorum. Bu ikinci videom. <laughs> Neyse, böyle bir video. İlk bu. Bunu ablam almıştı bana. Kuzenime daha pembesini aldı. Şöyle bir yeri var. Çok güzel. Esila'dan aldık. Esila mı? Dur belki Esila'ydı galiba. Evet, Esila'dan aldı. Şöyle çıkıyor bu. Demirli bir şey. Evet. Ya ben niye böyle yapıyorum? <laughs> Neyse. Tamam. Evet, yok bir şey. Sonra da benim canım kuzenlerimin 1 milyon tane boncuğu varken ablalarıyla bana çok fazla koymuşlar bunu, biliyor musunuz? Böyle bileklik R yazıyor. Tamam işte. Böyle bir şey. Ondan sonra bu. Doğal taş. Kaplan gözüne benziyor da kaplan gözü. Ayşe ben niye kaplan gözü diyorum? Aslan gözü müydü neydi işte o doğal taşı. Şeyi böyle bir şey o da. Hemen bunu da koyuyorum. Geçelim. Hemen devam edelim. Bu da aslında şöyle bir şey. Şununla birlikte bu ama çıktı. Böyle bir şey. Bunun başkası da var. Sonra bu da arkadaşım almıştı ama kırıldı. Koptu. Yapmıştı bana. Koptu ama lastikle. Ondan sonra benim en sevdiğim kolyem. Şu. Bu ya mükemmel bir kolye. Çok seviyorum. O yüzden kullanıyorum. Bayağı. Bir tane de şöyle bir bilek 5 TL'ye 3 tane almıştım. Başka bir tanesi de şurada. Daha çıkartmadım. Başka bir şey yok sanırım arkadaşlar. Evet. Görüşürüz. Diğer videoda hepinizle buluşacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bye.